Çocukluğumdan itibaren Fatih Tekke videolarını izleyerek ve onun zamanındaki maçları izleyerek büyüdüm. Fatih Tekke diyebilirim futbolu başlamamdaki en büyük sebep. İlk basamağımda Trabzonspor'un A takımına çıkmak vardı. Orada başarılar elde etmek vardı. Bunu da başardığım için mutluyum. İkinci basamağımda Trabzonspor'da şampiyon olmak var. Umarım bunu da gerçekleştirebilirim. Trabzonspor'a şampiyon olduktan sonra da amacım Türkiye'yi en iyi şekilde yurt dışına temsil etmek ve büyük hayallerimi büyük takımlarda gerçekleştirebilmek. AYK maçında sakatlanmıştım. Aslında anladım diyebilirim. 20 yaşındayım, 10 yıldır futbol oynuyorum. İlk defa böyle bir şey hissetmiştim. Yani kötü bir şey olduğunu hissetmiştim. Maçtan sonra da bunu doktorlarımız tescillemişti. İlk döndüğüm maçta Rize maçıydı. 86-87. Dakikada girmiştim. Yani inanılmaz bir heves. Sanki ilk defa sahaya çıkıyor gibiydim. Yani sahaya çıkarken elim ayağım titremişti. Çünkü aslında 3 yıldır oynuyorum ama 6 yıl futboldan uzak kalmak sanki 1-2 yılmış gibi geliyor insana. Çünkü bizim işimiz bu, mesleğimiz bu. 6 yıl mı dedim? <laughs> Fındık. Oğlum 6 yıl dedik ya. He? 6 yıl olduk, 26 yaşında. <laughs> A takıma çıkmaya başladıktan sonra da herkes gördü ki aslında altyapıda çok kapasiteli, çok yetenekli, çok teknik anlamda yüksek oyunculara sahip. Üç kelimeyle hırslı, komik ve duygusal. Çok küçüktük mesela, ne bileyim kazma tutmayı öğrendik işte abi. Kollarımız belki de o zamanlardan böyle biraz da güçlü oldu, ne bileyim böyle bahçe bellemeyi, makine tutmayı falan filan. O bahçede bayırda yukarı doğru durmayı, yürümeyi, koşmayı falan filan. Orada birazcık da belki daha iyi duruma geldik ama dediğim gibi yani köy işlerini çok seven bir aileye sahibiz. Özellikle anne tarafım. Yani karantinadan sonra aslında insanlar çok farklı bir düşünceye kapılacaklarını düşünüyorum. Kimse birbirinin evine gidip muhabbet edemiyor, çay içemiyor. Bildiğin sanki bir yabancıymışız gibi en yakın akrabamıza bile gidemez olduk. Umarım bundan sonra insanlar birazcık daha sakinleşmeyi, hoşgörüyü, birbirine yardım etmeyi daha fazla ön plana çıkarır. Ve umarım bu virüs olayı bir daha yaşanmaz. O dünyanın en iyi futbolcusu. Ben de ona benzetildiğim için inanılmaz mutlu oluyorum. O zirve diyebilirim çünkü bir futbolcunun yaşayabileceği en büyük hayal ve zirve diyebilirim. Özellikle benim için bu hem Barcelona hem de Messi hayranlığımı herkes biliyordur zaten. İnsanlar da yakıştırıyor. Yaşanılması zor bir hayalmiş gibi gözüküyor ama ben bu hayali hep düşünüyorum yani abi. Çünkü Messi'yi çok seviyorum gerçekten. Allah inşallah o günleri bizlere nasip eder.